Herkese merhaba. Sonunda evi tuttum. Zaten birkaç yerde bahsetmiştim de boş haliyle de olsa göster dediler. Kısa ufak bir tur atacağım. E, mal sahibi burayı bir nokta iki milyona almış. Bize de dört bin liraya kiraladı. En başından rakamı gösterelim, söyleyelim. Giriş kat ve alt kat olmak üzere ters dubleks olarak geçiyor. Kapının dışını herhalde göstermeye gerek yok. Kapı buradan alt katın kapısı. Üst kat zaten benim oda, ofis, bilgisayar odası, neyse işte ne dersen. Öyle bir şey olacak. Sıradan göstereyim. Efendim girdiğin gibi hop ışığı da açtım. Karşıda hey. Sağ tarafta direkt dolaplar koymuşlar. Öyle. Ha. Kablolar falan. Daha boyacı inşallah yarın girecek buraya. Öyle göstereyim. Küçük bir balkon koymuşlar. Kuçu muhabbeti. Evet, ben de yansıyorum. Genelde bu tarz şeylerde görürdüm hep. Ufacık balkon, kombiyi falan buraya atmışlar. Mutfak fena değil boyutu ya. Kameradan açıkçası tam gösteremiyorum. Biraz geniş açıdan çekseydim daha iyi olurdu sanki ama. De biraz değişik yapmışlar. Ne alakaysa. Hani ocağı buraya koymuş adam. Üstüne bir tane fırın bırakmış. Buraya da bulaşık makinesi için yer yapmış. Buzdolabı da burası. Zaten burayı bol bol görürsünüz bu kanalda. Minimum haftada bir, belki daha sık duruma göre yemek videoları yapacağım. Güzel yer ya, gayet iyidir, iyidir. Hani dört bin lira biraz abartı geliyor millete ama buralarda yok abi başka. <laughs> Maalesef, maalesef. Karşıya en son gireceğim. Burası üst kata çıkıyor. İlk başta salondan başlayalım. Işıklarını açtım. Evet. Hemen hemen beş metre eni, dört küsür metre derinliği var. Öyle bir şey. Zaten burada ne kadar vakit geçireceğim ben de bilmiyorum ya. Direkt beton görür gibi. Çok da dışarıya göstermeyeyim. Yani şurası otoparka giriş. Oradan da caddeye çıkış. Dur bakayım, caddeye göstersem kimse çakozlar mı acaba? Şöyle bir şeyler. Buradan otoparka giriş var. Aşağı doğru. Tamam mıyız? Işık, ışık aslında fazla ya. Yeterince ışık var burada. Salon bu. Merak edenler oluyor. Hızlıca salondan. Hemen karşısında yatak odası kapısı. Hop. İçeride alıyorum. Yatak odası bir tık ufak gibi geldi bana ama resimden daha iyi. Yani şöyle söyleyeyim. Ölçümünü yaptım ben. Şu karşıdan diklemesine şuraya yatak koyuyoruz ve arkadan da geçiş oluyor. Yanına komodinleri koyacağız. Buraya büyük ihtimalle çekmeceli bir zavazingo işte. İç çamaşırı vesaire için. Bu tarafa da üç kapılı bir dolap. Ee, yüz seksen santim kapıya kadar olan yeri. Zaten hemen hemen büyük dolaplarda yüz seksen santim bir şey. Oraya öyle bir yüz seksen santimlik. Sadece biraz öne almam lazım. Çünkü priz şeyde. Yani biraz önde bırakacağım. altmış santim de gelse şuralara falan gelecek büyük ihtimalle. Yeterli fazlasıyla. Odanın birkaç açısından çekeyim de dediğim gibi biraz küçük kalıyor. Ha, buranın kendi banyosu var.
Ebeveyn banyosu. Bizde çocuk olmadığı için yan tarafı da kullanırız. Ha? Böyle. Araba. Burayı da geç. Kapat ışıkları, kapat. E- elektrik yazıyor. Zaten ilk giriş ücretleri falan fena. Kapat abi, kapat, kapat. Burası da banyosu. İşte ne yapacağım? Haftadan haftaya köpekle içeri gireceğim değil mi? <laughs> Köpekle birlikte böyle kısa kısa videolar çekiyorlar ya. Oh, öyle gireceğim. Çamaşır makinesi yeri. Ama göstermediğim bir şey yok. Yine tepeye spotları koymuşlar. Doğru düzgün avize almayacağım ya. Avizeci adamım. Tuvaleti de açık göstermek ne olur ama burada da aynı şekilde duş, tuvalet. Gayet iyi yani. Burada ekstra dolap yeri bile var. Bence gayet uygundur. Şimdi salonu zaten gösterdim. Buraları da kapatıyorum. Bak şekil. Kapat. Şimdi asıl benim oda. Bu kapıdan, kapının arkasında kırmızı bir duvar var. Ne alaka bilmiyorum. Buraya böyle bir kırmızı duvar yapmış. Burada da kendince bir odası var. Buradan yukarı çıkış. Yukarıda da ışıklar var. Hoppa. Burası böyle. Yandan doğru. Bilmiyorum buraya ne yaparım. Burada herhangi bir planım yok. Merdivenden bir yukarı çıkalım da. Bu ilk girişinde yine küçücük bir yer var ama dolaplar molaplar var. Buraya bilgisayar parçaları, belki kışlık eşyaları falan filan. Yazın kışlık, kışın yazlık neyse. Ev bu arada yerden ısıtma. İki katında kendi şöyle panelleri var. Yerden ısıtma. Bana ne şey ettiriyorsun? Bu da benim odam abi. Bu da hemen hemen kaça kaçtı ya? Ölçtüm burayı da unuttum ya. Buranın kapısı bu. Yani teknik olarak buradan direkt ana kapıdan girer girmez sağdaki ilk kapı benim odanın kapısı oluyor. Hani yanıma insan alabileceğim. Ailemin yanında yaşarken kimseyi çağıramıyordum doğal olarak. Burada yani ev aşağısı olduğu için teorik olarak burası benim bir nevi iş yerim, ofisim artık ne diye sayarsan. Şunu açalım. Aydınlatması da fena değil. Nerede o? Aha. Valla sırf bu spotlar bile iyi aydınlatıyor ki ortaya da güzel bir ışık alırsam muhtemelen herhangi bir şekilde şey yapmaya gerek yok. Penceresi falan geniş. Güzel havalandırabilirim. Tek sıkıntım işte nereye ne koyacağım. Yani ondan daha tam kesin emin değilim. Yani kapı burası. Yani şöyle baktığın zaman ana kapı burası. Burası ayrı bir kapı. Tamam mı? Herhalde bu duvarı kullanacağım ben şey olarak. Hani masayı buraya koyacağım tahmin ediyorum değil mi? Başka nereye koyacağız? Masayı şöylemesine koyacağım. Ikea'dan yükselip alçalabilir masa ayağı buldum. Onun üzerine bir tahta işte yaptırayım. Buraya tahmin ediyorum yüz altmış santim falan bir masa koyacağım muhtemelen. Ee, çaprazdan kamera işte burayı görecek abi. Sıkıntılı konusu hani hemen hemen kameram burada duracak.
Bunların üstünü kapatma veyahut da arkaya bir panel bir şey koyabilirim. Yani arkadan bir geçiş olur. Ben şuraya bir tane bir panel gibi bir şey koyarım. Şey duvarı gibi. Ne duvarı? Asma duvar. Onun gibi bir şey. Şu araya koyarım. Hani buranın giriş çıkışı. Bilmiyorum. Abi santimleri bak, bu odanın tam krokisini videonun sonuna koyabilirim. Bu oda önemli. Ya öbür taraflara da fikir vermek isteyen olursa eyvallah da asıl bizim oda burası. Bizim derken yani hepsi benim. Burası bizim oluyor bir nevi. Ailem için falan <laughs> diye alakası yok. Buraya ne yapayım onu bilmiyorum işte yani tam olarak. Hani hemen hemen masa aklımda yüz altmış santim genişliği olsun, seksen santim derinliği olsun, masa fazlasıyla yeter. Yani şu ana kadar çünkü kullandığım masa benim elli beş santim derinliği vardı, yüz yirmi santim uzunluğu vardı. Ortaokul zamanı ben onu bilgisayar masası olarak daha yeni aldığımda doksan yedi civarı e, marangoza yaptırmıştım. <sighs> Buraya, buraya daha sağlam bir şey lazım bak. Şuraya tekrardan. Buraya. Yani direksiyonu falan da yanımda tutacağım zaten. Yani arka plan işte pek hoşuma gitmiyor. Bu kapıları ne yapacağım abi? Şuradan şöyle göründüğünü düşün. Böyle pek hoş olmaz. Kamerayı bu açıdan tutabilirim. Şöyle. E buraya perde gelecek zaten. Perdenin önüne o köşeye bir şeyler yapabilirim aslında. O da olabilir. Yani kapı tam gözükmez, şöyle falan durur kamera. Şöyle tutabilirim kamerayı. Hani ben bu ortada duruyor olacağım. Şöyle bir yerlerde. E burada perde olacak. Onun önüne raf maf bir şeyler koyabilirim. Öyle bir şey olabilir aslında sağ taraftan doğru. O da mümkün. Önemli olan benim için kamera açısı. Hı? Buradan, ama burası üçgen işte ya. Şurayı, bak görüyor musunuz şurayı? Burası böyle köşe. O apartman girişi orası. Allah'tan apartman kapısı ses yapmıyor. Şuraya bile dayasam masayı en iyi ihtimalle şu şekilde falan olacak kamera açısı. Ama yerim olduğu için ayarlayabilirim artık arkaya şeyle. Ee, bir şekilde ayarlarım, sıkıntı değil. Orada perde olsa önüne köşe bir raf yaptırsam üzerine bir şeyler koyabilirim, ışıklandırabilirim, bir, bir şekilde şu yapabilirim. Neyse, kısacası ev bu. Yani herhangi bir konuda fikir vermek istiyorsanız açığım fazlasıyla. Yani şu an uygun fiyata yaşanılacak kadar eşya yerleştirip buraya Allah izin verirse önümüzdeki ayın başına yerleşmek istiyorum. Ondan sonra yani oturduktan sonra internetten uygun bir şeyler buldukça evi dolduracağım. Buraya da ilk başta yapacağım tek şey, tek şey dediğim gibi masanın ayağını alayım, bir de üzerine şeyi kestireyim, internetimi bağlatayım. İnternet bu arada sürekli fiber fiber dediler ama fiber yok. Bir önce yayında bahsettiğim gibi. Şu şeyi hala almadım. İnşallah bir sıkıntı olmaz. iki yüz megabit download, yirmi megabit upload'lu kablonet. Buranın altyapısı da yeni. Umarım problem olmaz. İnternet fazlasıyla bana yeter. Özellikle Türkiye genelini hesap edersek.
Neyse efendim. Evin ilk girişi bu. Daha boya bile yapılmadı. Tekrar tekrar söyleyeyim ama onun dışında bayağı temiz ev. Eşyalarda dediğim gibi böyle başlangıç yaşanacak kadar bir koyayım. Ondan sonra zaten parça parça internetten bir şeyler bulur alırız. Neyse ben kaçtım. Perde ölçümü almaya geldim. Gelmişken de dedim hemen bir tane video çekeyim kısaca. Çünkü çok merak eden oluyor. Şurası nasıl, burası nasıl diye. Çekmiş oldum. Hadi görüşürüz.